Vakit tamam. Sevdalıların buluş. İşte Alanya'nın evladı. Alanya. Yakın ışıkları Alanya aydınlansın. Yakın ışıkları Türkiye aydınlansın.
Umudunu kesen, 17-25 Aralık darbe girişiminde başarılı olamayan, madem PKK gezi olaylarına girmedi, gidip ben PKK'nın içine gireyim diyen paralel yapı kaybetmiştir. Kaybetmeye mahkumdur. Bakınız, Dışişleri Bakanı iken de burada zamanında hizmet yapıyor diye destek veren kardeşlerime de anlattım, gözleri açılsın diye. Bu paralel çete var ya, paralel çete, PKK'dan da beter. Yurt dışında Ermeni lobisiyle birlikte el ele kol kola Türkiye aleyhine çalışıyor bu paralel yapı. Bunların tepesi ihanet çetesi, ihanet çetesi. Ermeniler bana dedi ki, ya dedi biz bunlar kadar fanatik değiliz. Ne oldu bunlara? Ne yaptınız da böyle Türkiye karşıtlığı yapıyor? Ben de dedim ki onu git bunları maşa olarak kullanan ağabeylerine sor, onlar size anlatır dedim. İşte böyle. En sonunda da PKK terör örgütüyle birlikte hareket ediyorlar. Peki başka kim kaybetti?
Antalya milletvekillerimiz.
Bu destanlar bizim, bu insanlar bizim.
Alanya Mardinler Sayın sizlere bir tebrik
Sayın Vekilim, bakar mısın? Sayın Vekilim.
Telefonun yazıyor mu? Şunu da alın. Yakındaşa sevgiler, saygılar.
Sayın Vekilim, Mardinler Derneği Başkanı olarak AK Parti Antalya Milletvekili seçiminden dolayı sizleri şahsım ve Alanya Mardinler Derneği olarak
Teşekkür ederiz.
Biz de kendi selfie'mizi yapalım.